Ada Wong'un ayakları kaç numaraydı? Gelin bunu size bilimsel bir şekilde açıklayayım. Sizce bir sonraki oyun karakteri kim olsun? Yorumlarda bekliyorum. Önce bildiğimiz verilerden başlayalım. Capcom'un resmi kaynaklarına göre Ada Wong'un boyu yaklaşık bir yetmiş ama kilosu bilinmiyor. Burada basit bir matematik ile kilosunu bulmamız aslında çok basit. Vücudun kitle indeksiyle boyunun karesini çarparsak bize kilosunu verecek. Sağlıklı fit bir kadının vücut kitle indeksi yirmi ila yirmi bir arasında değişir. yüz yetmişin karesi yirmi sekiz bin dokuz yüz, biz bunu yirmi ile çarptık mı bize kilosunu verir. Yani elli yedi kilo. Ayak uzunluğu vücudun kilosuna ve boyuna göre yüzde on ila on beş arasında değişir. Bu rakamlara bakarsak Ada Wong'un ayak uzunluğu yirmi beş santim. Bu ayak numarası değildir. Bunu Avrupa standartlarına çevirmek için bizim ayak uzunluğunu bir virgül beş ile çarpıp çıkan sonucu artı ikiye eklememiz lazım. Yani Resident Evil'ın en sevilen karakterlerinden biri olan Ada Wong'un ayakları tam tamına otuz dokuz buçuk numaraymış. Serinin devamında daha garip karakterler görmek için beni takip edebilirsiniz. Bu bilgileri size herkes vermez.